İyi akşamlar. Sarkuysan günlük grafik. Sarkuysan'da 200 ortalamaya tutunmuştuk. Geçen hafta da 7 Mart'ta videosunu yapmıştım. 1.28 direnç vardı. Orayı 7 8, arkasından 8 Mart'ta da bir daha yoklayıp gün içinde <clears throat> olmuyor. Şimdi siz iki tane herhangi bir yerinde grafiğin iki mumda şöyle dümdüz bir tepe görürseniz fitil ya da şuradaki gibi anlayın ki zaten satıcı kapıyı çalmak üzere o tür bir durumda satıcılar bir miktar gelmişler. Şimdi Sarkuysan'da değişen de çok bir şey yok. Önce de onu söyleyeyim. Yani 20 civarlarının üstüne bir gitmedikçe şöyle hani 20, 21 biliyorsunuz orada 21,5 civarları var üstünde 20'nin. Ben onu biraz yuvarlıyorum 20'ye. Alt tarafı aslında 19, 28, 19,5 aslında doğrusu. Da ben bir miktar yuvarlıyorum. Ya öyle de bakabilirsiniz. 19,5 üstüne gidiyorsa 20 çünkü bana biraz davranışsal geliyor o yüzden. Üstünde 21,5 civarları, onun üstünde de biliyorsunuz 24 var yani. Genel manada tırmanışını sürdürüyor. Önce onu söyleyeyim. Haftalık, aylık grafiklerini de inceleyebilirsiniz. Bu tırmanışın devam ettiğini gösteren bir hareket, uzun vade için söylüyorum. Orada bir bozulma yok. 16 koparsa, 16 özellikle kopuyorsa orada dikkat etmek lazım Sarkuysan'da. 16 kopmadıktan sonra çok telaşlanacak bir şey de yok. Önce bir onu söyleyeyim. Yanlış anlaşılmasın. Bu kısımların şöyle bir üstüne alırsak sırasıyla işte olmadı. İlk dirençte tekrar satıldı. O zaman ben yeni bir hikaye acaba geliyor mu yani? Özellikle 21 geçtikten sonra yeni bir zirve denemesi. Ben beklerim 24'e doğru. Yani kesin olur mu onu bilmem. Ama 21.5'ların üstünde özellikle 21-21.5 bandı kırılıyorsa o zaman belki biraz heyecanlanabilir Sarkuysan için. O band kırılmadıkça burada bir yatay alan yapma şansı yüksek gibi duruyor bakınca. Yani çünkü yani borsada fena, yani borsa genele yayılan bir hareket yok zaten, onu söylüyorum ama BIST 30 en azından iyi gidiyor. Biraz bir cesaretlenme falan var. Yani bu havadan biraz faydalanması lazım. Yani faydalanmıyorsa bir güçsüzlük vardır genel itibariyle. Ben hani teknik analize dayalı söylemiyorum bunu. Ama hani bazı senetlerde söylüyorum. Bak güçsüz şimdi. Ülker güçsüz. Bu havadan alıyor mu bir şey? Almıyor yani, katılmıyor. Oradaki risk iştahına katılmıyorsa ya bir beklenti bilmiyorum. Yani temel anlamda belki bir beklenti yoktur, zayıftır. Ya da başka bir haber bekleniyordur. Olursa belki bir hareket var. Onu bilemiyorum dediğim gibi. Ama bir risk iştahı arttırmasında fayda var bu tür bir dönemde. Ha, böyle büyük bir şey de yok. Hani Borsa İstanbul'da da 2100 geçiliyor mu ona bakacağız. Öyle büyük bir boğa henüz yok. Bütün bir toptan bir hareket de alamıyoruz. Ama en azından iyi şirketlerde, BIST 30 şirketlerinde bir hareketlenme var. Ona istinaden söylüyorum. Sarkusu için söyledim. Bir türlü o yani bir 19.5-20 bandını bir koparsa bari hiç olmazsa o alanı bir değerlendirsek.
Tabi bu trend bu haliyle biraz şey, hani soru işaretli. Onu da söyleyeyim, bu alt taraf ne kadar çalışacak bilemezsiniz. Bir türlü o gücü bulamaması da işte ayrı bir soru işareti yaratıyor. Bir miktar işte bir hacimlenme oldu. 7, ben videoyu çektiğimde 4 Mart, bakın 7 Mart. Orada 8 Mart'ta da bir miktar yüksek hacim oldu ama biraz satıcılı oldu. Bir türlü şey yapamıyor. Burada da hacim bir kararlı olarak artamadı. Yani fayda var. Biraz hacimlenmesinde, bir alıcı gelmesinde fayda var. 30 kuruşta temettüsü varmış. 51 RSI. RSI fena bir bölge değil. En azından bir düşüş momentumu devam etmiyor diyor bize. Şu an için bir çekilme yok. Yani bir türlü güçlenemiyor ama bir düşüş momentumu da göstermiyor. Tabi burada olası strateji 16 civarıyla veya ara desteğimiz 17. 17 aşağıda, 19.42 yukarıda şeklinde bir stratejide güdülebilir. Yani bu alan arasında gitgeller tabii çok kısa vadeciler varsa onlar için değerlendirilmesi gereken bir alan tabii tercihen olabilir diye düşünüyorum. Yani burada aynı şey gibi bu. Biraz önce SAS anlattım. Bir bant yapmıştı yani 17'ye gelmişti. 2021'de desteğe dönmüştü. 200 ortalamaya tekrar 17'ye girip kırmıştı. Yani şunun şuradaki hareketin benzeri de burada oluyor. Onu da söyleyeyim yani çok farklı bir hareket değil. İkisi benzer hareketler. Dolayısıyla yani strateji kuruyorsanız mesela arkada benzeri var. Oraya bakıp da bir stratejide kurabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.